Türkiye e, yılda elli bir milyar metreküp doğalgaz kullanır. Bunun e, yaklaşık yirmi milyar metreküpünü Rusya'dan alır.
Evet.
E, sekiz milyar metreküpünü İran'dan alır, sekiz milyar metreküpünü Azerbaycan'dan alır, on iki milyar metreküp de sıvılaştırılmış doğalgazdır. Fakat şu anda e, uygulanan e, kısıtlamalarla, ambargolarla Türkiye Gazprom Bank'a para ödeyemiyor ve bu yirmi milyar metreküpün temininde bir problem çıkacak. Enerji Bakanlığı çok pozitif bir girişimde bulundu. Gazprom Banka Amerika'nın bu sanctionlarını, yani yaptırımlarını Türkiye için kaldırsın dedi.
Yaptırımlarını bir talepte bulundu.
Bunu da bunu da Türkiye olarak bir bütün olarak desteklememiz lazım. Değilse kış aylarında çok, ki Aralık bugün iki, e, ciddi sıkıntı çekeriz.
Başladı artık.
Bunda da herkesin, bütün parlamentonun bir bütün olup e, Enerji Bakanı'na destek olunması lazım.
Bir de bu sefer enerji arzında bir problem çıkarsa çok daha kötüsü olur.
Ya bu da enflasyonu çok olumsuz etkiler.
Tabii.
Üretimi düşürür, verimliliği düşürür.
Düşürür.
O açıdan söylüyorum. Yani çözümle beraber sorunları ortaya koymayı prensip edindiğimiz için ve sizin de bu bakış açısına sahip olduğunuzu bildiğim için söylüyorum.
Biri bu, biri de Ümit Hoca'nın da söylediği kamu tasarrufu. Niye yapılamıyor Sayın Bakan?
Bu kamu tasarrufunu böyle yapacaksınız. Siz sadece araba veya şeyle tasarruf olmaz. O bunu yapın. Bakın o e, kamu tasarrufu da gelecek. Uçak kullanımı azalacak, araba kullanımı azalacak. Bir önemli problem de Gazprom Bank'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi bir bütün olacak. Bütün siyasi partiler Enerji Bakanı'nın çıkışını hep beraber sahiplenecekler. Mutlaka bu e, yaptırımlara karşı biz bunu geçmişte İran'a e, yaptırmıştık. Özel bir istisna tanınmıştı Amerika tarafından ve Türkiye gaz, e, doğal gaz teminini sağlamıştı. Eğer biz doğal gaz teminini yirmi milyar metreküp şu anda Rusya'dan aldığımız sağlayamazsak hem üretim hem verimlilik düşer, hem insanlar evlerinde ısınamazlar. Ciddi sorunlarla karşılaşırız.
Bu çok önemli bir konu, çok haklısınız. Rusya ile ilişkilerimiz, işte F otuz beş programına tekrar giriyoruz. Aynı anda S dört yüzler bilmiyorum nerede, onları da tutuyoruz.
Burada yapılacak Gazprom Bank'ın ödemelerimize e, kanal açmasını sağlamak ve bu yaptırımı Türkiye için istisna kılmak. Zor bir iş değil yani.
Ama bunu Amerikan yönetimiyle yap- yapmaları gerekiyor.
Amerika yani evet, evet ve bu teması Dışişleri Bakanlığı'yla beraber meclisin bir bütün olup bütün partilerin, kardeşim bu Türkiye'nin e, yoksulun evinin ısınması Fabrikaların çalışması demek.
Yani Türk iktidarının Çok kritik bir konu. Doğru söylüyor Sayın Bakan. Bak, Avrupa Birliği ülkeleri şu anda çok büyük bir enerji krizi içinde, özellikle Almanya, ve resesyona girdiler ekonomileri.
Almanya örneğin.
Yani Türkiye'de zaten resesyona teknik olarak girmiş bir ekonomi, bir de üzerine enerji krizi yüklenirse feci olur.
Bu konuda bir genel görüşme açılmasını öneririm. Biraz önce meclis bu işe sahip çıksın derken Enerji Bakanı çok haklı ee, ve Enerji Bakanı, Dışişleri Bakanı meclise gelip bilgi vermeliler. Maliye ve Hazine Bakanı ve meclis, bütün partiler bir bütün olarak Amerika'dan bu e, Gazprom Bank'ın, ben çözüm öneriyorum çünkü, e, sanction'ını ara verip Türkiye'yi istisna tutmaları lazım ki Türkiye bu Suriye sınırında olanlar, şunlar bunlar e, zaten e, ciddi bir geçim problemi de var. Biz bu yirmi milyar metreküp, bakın elli bir milyar metreküp doğalgaz kullanıyor Türkiye. Bunu yirmi milyar metreküpünü Rusya'dan alıyoruz. sekiz milyar metreküpünü İran'dan alıyoruz. sekiz milyar küpünü Azerbaycan'dan. on iki milyar metreküpünü Cezayir ağırlıklı sıvılaştırılmış doğalgaz L N G alıyoruz.
Hepsini sorunlu coğrafyalardan alıyoruz şu an.
E, ve burada e, bizim mutlaka bu L N G miktarını da arttırmamız gerekiyor. Yani meclisin bir görüşme yapması ve meclis olarak Amerika'ya demeliyiz ki hükümet olarak da hep beraber el ele verip, kardeşim ben e, seksen beş milyon insanı hem üretim açısından, verimlilik açısından, fabrikaların çalışması açısından, insanların ısınması açısından sıkıntıya sokamam. Bana Türkiye olarak bu coğrafyada özel bir kanal açacaksın. Bu Gazprom Bank'ından ödeme yapabilmemi sağlayacak. Ben başka bir şey istemiyorum Türkiye olarak diyecek.
Umarım bir karşılık bulabilir, yani zor bir konu.
Bu bence bulunur. Yani bu hemen gerekirse Trump'la konuşulacak. Telefon açılacak, gidilecek Amerika'ya uçakla. Hemen on saatte gidilecek bir şey, gidilecek, konuşulacak ve bu işin hemen pratik çözümünü bulunacak.
Uçak çok nasıl olsa <laughs> yani birinden biriyle gidilebilir.
Yani bunu çözüm mantığıyla bakmak lazım.
Haklısınız.
Ve Enerji Bakanı'na da destek olmak lazım diye düşünüyorum.
Ümit Hocam.